Şimdi arkadaşlar yine bir çıkım sonrası tekrardan makinemize yumurta yüklemesi yapacağız. Fakat yumurta yüklemesi yapılırken de bazı ince detaylar olması gerekiyor. Bunların en başında yumurtayı ters mi, düz mü, yan mı, nasıl koyarız? Tabii akıllarda ilk başta gelen sorulardan bir tanesi bu. Şimdi arkadaşlar viyollerimizi hazırladım. Ben kendim dizdim. Size sadece göstermek için bir sırayı göstereceğim. Yumurtalarımızı elimize aldığımız zaman, şöyle baktığımız zaman yumurtalarımızın sivri kısmı alta gelecek şekilde yerleştireceğiz. Yani şu şekilde. Bakın yumurtanın sivri olan kısmı mesela burada pek fazla sivrilik belli olmuyor, anlaşılmıyor. Bunu nasıl anlaşacağız? Yumurta çıkım aktarırken kontrolü yaptığımızda karanlık bir odanın içerisinde ışık tuttuğumuz zaman yumurtanın üzerinde şöyle yuvarlak bir boşluk hava kalıyor. Bu hava civcivin gelişim esnasında, yani çıkmasında ilk deldiği ve ilk nefes aldığı havanın olduğu yer. Işık tuttuğunuz zaman bu hava böyle ince bir zar şeklinde zaten görünecektir ve küçük görünecektir. Bu hava yukarı gelecek şekilde koyacaksınız. Hani yumurtanın mesela burada sivri olup olmadığı görünmüyor. Hani ne tarafı sivri ne tarafı kalın bazen belli olmuyor. Dediğim gibi o hava kabarcığının olduğu kısım üstte kalacak şekilde yerleştirmesini yapacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yumurta sivri, biraz daha oval, yukarılar geniş. Bakın bunda da aynı. Bakın bunda da aynı. Ve ben yumurtayı yerleştirdim. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir boşluk kaldı. Ben yumurtaların bunu çevirme hareket esnasında ve bu şekilde sallantı, yani düşüp kırılma veya herhangi bir risk almak istemediğim için şu şekilde küçük bir süngerle burasını sıkıştırıyorum ki hani sabit kalsın diye. Bazı arkadaşlar az yumurta yüklemesi yapabiliyor. Makinesi büyük oluyor veya yumurta tedariğinde sıkıntı yaşayabiliyor. Yumurtayı buraya yerleştirirken yan şekilde koysak da olur viyole. Dediğim gibi sivri kısmı aşağı gelecek şekilde koyarsak da her şekilde olur ama dediğim gibi o hava zarının tersine aşağısına gelecek şekilde koyduk muydu civcivin gelişim sürecinde sıkıntılı bir gelişim söz konusu oluyor. Ve bu şekilde dizdikten sonra bakın ben burada boşluklarını aldım ve makinemize yerleştiriyoruz.